Herkese merhaba arkadaşlar. sekiz bin beş yüz kişilik bir personel alımı olacak. Tarım Orman Bakanlığı duyurdu. Burada gördüğünüz gibi bu, e, görseli de onlar paylaştı. Şimdi baktığımızda öncelikle, e, dört bin kişilik bir sözleşmeli personel ve daimi işçi alımı yapılacak. dört bin beş yüz kişilik de mevsimlik işçi alımı olacak. Toplam olarak, e, sekiz bin beş yüz kişilik bir alım gerçekleşiyor arkadaşlar. E, baktığımızda destek personeli üç bin dört yüz yetmiş yedi, daimi işçi iki yüz elli iki, mühendis yüz elli kişi, İHA teknik personeli yetmiş beş kişi, İHA pilotu otuz kişi, uçuş teknisyeni on kişi, pilot altı kişi alımı yapılıyor sözleşmeli olarak. Mevsimlikte ise orman işçisi üç bin yüz beş tane orman işçisi, e, arazöz operatörü sekiz yüz on iki tane, grader operatörü iki yüz otuz üç tane, dozer operatörü yüz altmış tane, ekskavatör operatörü yüz yirmi iki, iş makinesi operatörü otuz altı, traktör operatörü otuz iki olmak üzere bin beş yüz tane personel alımı yapılacağıyla ilgili açıklama yapıldı arkadaşlar. Şu an başvuru sayfası ve, e, başvuru kılavuzu açıklanmamış durumda. E, kılavuz açıklandığında ve başvurular başladığında nasıl başvuru yapılır, nereden başvuru yapılır, bunlarla ilgili detaylı video çekip kanala yükleyeceğim. Bunun için de dediğim gibi her zaman videomuzu beğenin ve kanala abone olup takipte kalın ki bu tip ilanları kaçırmayın. Zaten kanalımızda buna benzer birçok ilanı daha paylaşıyoruz sizler için. Bu tip ilanların devamını istiyorsanız da, e, kanala abone olup bildirimlerinizi mutlaka ama mutlaka açın. Aklınıza takılan soruları da yorum kısmından sorarsanız sizler için cevaplamaya çalışırım. Şimdilik iyi günler.